Herkese merhaba, ben Nisan. Son günlerde tüm dünya olarak tarihe geçecek, yıllar sonra bile konuşulacak büyük bir skandala ve rezalete tanıklık ettik. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump ve Rusya ile savaş halinde olan Ukrayna'nın Başkanı Zelenski, Beyaz Saray'da adeta birbirine girdi. Trump birçok hakarette bulundu, çeşitli yorumlar yaptı ve neredeyse Zelenski'yi geldiği gibi kovdu. Birçok olay yaşandı. Bugün bunlara tek tek değinelim ve bakalım. Bildiğimiz üzere Rusya ile Ukrayna arasında yıllardır süren bir savaş var. Ukrayna askerlerinin gücünü, başarısını ve vatanseverliğini takdir etsek de Ukrayna'nın Rusya gibi bir devlete karşı yıllarca dayanabilmesindeki en büyük etkenlerden biri de Amerika'nın desteğiydi. Amerika çok fazla yardımda bulundu. Tabii ki bunu iyilik için değil, kendi çıkarları doğrultusunda yaptı. Bu konuyu belki başka bir videoda uzun uzun ele alırız. Bu yardımlar Beyaz Saray'ın ve Pentagon'un etkisiyle gerçekleşti. O dönemde, yani savaşın patlak verdiği zamanlarda Joe Biden ve Demokratlar Amerika'nın başındaydı. Ancak şu anda Trump başta ve zaten Trump seçileceği zaman da dış ilişkilerle alakalı birçok şeyi değiştireceğini söylemişti. Bence Suriye'den Meksika'ya kadar birçok dış politikayla ilgili şey değişecektir. Bunlardan biri de Ukrayna'ydı. Trump, Ukrayna'ya verilen yardımlardan şikayetçiydi ve başa geçer geçmez bir ateşkese gidilmesini istedi. Bu ateşkes için Trump'ın bazı istekleri vardı. Bunlardan biri Rusya'dan kazanılmış olan Ukrayna topraklarının tekrar Rusya'ya verilmesiydi. İkincisi ve bence çok kritik olanı da Ukrayna'nın en önemli madenlerinin %50'sinin Amerika'ya verilmesi ve bunun süresiz olmasıydı. Bu durum 8. sınıfı geçmiş herkesin aklına 100 yıl önce Osmanlı topraklarını ateşkese zorlayan İtilaf devletlerinin bize sunduğu maddeleri getiriyor. Madenlerimizle, boğazlarımızla, askerlerimizle alakalı koyduğu kurallar hepimizin aklına gelmiştir. Bu her ne kadar bizim için şu an sosyal bilgiler dersinde ABC şıkkından bir tanesi olsa da daha üzerinden 100 yıl geçti ve Kurtuluş Savaşı'nın, ulusal egemenliğin ne kadar önemli olduğunu tekrardan burada görmüş oluyoruz. Çünkü görüyoruz ki güçlü ülkeler savaş içerisindeki ve zor durumda kalan ülkelere sömürgecilik politikaları hep uyguladılar ve uygulamaya hep devam edecekler. Ukrayna'da şu an buna mecbur bırakılmaya çalışılıyor. Şimdi Beyaz Saray'daki görüntülere gelecek olursak. Ben görüntüleri buraya koymayacağım ama fotoğraflar ekleyeceğim. Özetle şunu söyleyebilirim ki ikili arasındaki tartışma, Zelenski'nin bu dayatılan şartları reddetmesi ve Trump'ın da Zelenski'yi savaş isteyen, ateşkesi reddeden bir diktatör olarak görmesi. Öncelikle bunun inanılmaz derecede diplomasiye aykırı bir durum olduğunu söylemem lazım. Diplomasi gerçekten önemli bir şey. Çünkü diplomasi demek savaşta çözemediğimiz şeyleri çözmek demek. Hani hep derler ya, masada kazanmak her şeyden önemlidir. Evet, bu doğru ve diplomasinin bazı yazılı olmayan kuralları var. Örneğin Zelenski'nin kıyafetiyle politik mesaj vermeyi bırakıp diplomasiye uygun giyinmesi taraftarıyım. Ama o konuya tekrar döneceğiz. Diplomasiye asıl aykırı olan konu ikilinin tartışması ve Zelenski'nin sürekli olarak baskılanması, susturulması, yeterince konuştuğunu söylenmesi ve saygısızlıkla suçlanması.
Ben Zelenski'nin saygısız bir konuşma yaptığını hiç görmüyorum. Sesini bile yükseltmedi. Buna rağmen Trump tarafından sürekli olarak susturuldu, sürekli olarak sözü bölündü ve Amerikan Başkan Yardımcısı tarafından hiç teşekkür etmemek gibi şeylerle suçlandı. Geçmişte bir devlet diğerine çok üstün gelse bile diplomaside böyle şeyler genelde yaşanmıyordu. Bu gördüğümüz şey diplomatik bir konuşma bile değil. Bu tarz konuşmalarda karşınızdakinin bir kişi olmaktan ziyade bir ülkeyi temsil ettiğini unutmamak lazım. Bu yüzden bu tarz aşağılayıcı üsluplar gerçekten de tam Trump'a uygun diyebilirim yani. Çünkü Trump Amerika'nın diğer ülkelere, diğer halklara, savaşta olan insanlara olan tavrını, tarzını, duruşunu çok net bir şekilde belli eden bir adam. Gerçekten Trump tam bir Amerika diyebiliriz. Bu yüzden de seçildiğini düşünüyorum. Ama Zelenski'yi de tebrik etmek lazım. Kendisi bu kadar aşağılamadan ve bu kadar ters tavırdan sonra dedi ki ben Trump'tan özür dilemem. Ya her ne kadar belki de halkına büyük bir bedel ödetecek olsa da ülkesinin kaynaklarını ezdirmeyişini, dik duruşunu ve artık Amerika arkasında olmamasına rağmen Amerika'nın kuklası olmayı, bir ülkenin köpeği olmayı reddetmesini tebrik etmek lazım. Dediğim gibi bu dik duruşu ülkeye ne getirecek bilmiyorum. Ukrayna gerçekten tükenmiş durumda. Benim bizzat Ukrayna'da yaşayan arkadaşlarım da var. Ve gerçekten durumun hiç iyi olmadığını söylemek lazım. Artık savaş o insanların bir normali oldu. Dediğim gibi Trump'ın bu tarz aşağılayıcı davranışları, işte sözünü kesmesi, resmen kovması, Amerikan Başkan Yardımcısıyla beraber sürekli olarak onu bastırması. Bunların hepsi birazcık da medyasal, yani medyayı manipüle etmeye yönelik hareketler. Ama dediğim gibi Trump'ı zaten herkes bu yüzden seviyor. Amerika'daki insanlar Trump'ın bu üstten bakışından inanılmaz keyif alıyor. Ülkede yönetici yapıların böyle çok dominant olması ve karşındaki insanı bastırması, belki de saygısızlık yapması ülkenin insanlarında inanılmaz bir memnuniyet oluşturuyor. Belki de haklı olarak. Mesela şu an şöyle bir soru sormak istiyorum. Şu an Trump'ın yerinde Ekrem İmamoğlu'nu mu görebiliyorsunuz yoksa Erdoğan'ı mı? Böyle bir davranışı, böyle bir üslubu hangisi yapardı? Çoğunuzun gözünde bu sahne Erdoğan ile canlanıyordur. İşte tam da bu yüzden Erdoğan bu ülkenin vazgeçilmezi olarak görülüyor. Türkiye'de halkın bilinçaltına yerleşen güçlü lider algısı Trump gibi baskın figürlerle benzerlik gösteriyor. Sonuç olarak bu tarz liderler zamanla halkın gözünde böyle bir baba figürü haline geliyor ve bu durum siyasi kültürün bir parçası haline dönüşüyor. Ve her ne kadar Amerikan halkını eleştirsek de Türk halkı da böyle siyasi figürlere bayılıyor. Son olarak Ukrayna'nın geleceğine dair önemli soru işaretleri var. Amerikasız bir Ukrayna savaşı nasıl sürdürecek? Ülke içindeki askerler büyük bir fedakarlıkla mücadele etmeye devam ediyor. Ancak uluslararası destek olmadan bu savaşın nereye varacağı belirsiz. Türkiye bu süreçte tarafsız mı kalmalı yoksa bir taraf mı seçmeli? Bence siyasette tarafsızlık bazen yok olmak anlamına gelebilir. Önümüzdeki günlerde bu kriz daha da derinleşebilir ve Türkiye'nin alacağı pozisyon bence çok önemli bir hale gelebilir. Bu olay dünya siyasetinde büyük yankılar uyandıracağa benziyor. Siz bu gelişmeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Ukrayna'nın kaderi ne olacak? Türkiye bu süreçte nasıl bir yol izlemeli? Görüşlerinizi benimle paylaşın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.